Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin onuncu sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda çarpanlar ayırmada ilk sekiz tipi bitirmiştik hatırlıyorsanız. Şimdi burada bir ne var? Arada yeni nesil test var. Arkasından dokuzuncu tipten itibaren yine devam edeceğiz. Daha tipler bayağı var çünkü. Şimdi polinomların çarpanlara ayırması kısmının dört tane soruluk yeni nesil testiyle hemen başlayacağız. Ama kanalıma abone değilseniz artık söylemekten ben bıktım. Siz abone olun artık, ben de söyleyeyim. Soru bir. Bir kenar uzunluğu A birim olan kare şeklindeki kumaş parçasının karşılıklı köşe noktası üst üste gelecek şekilde ikiye katlanıyor. Yani buradan alıyorsun, buraya katlıyorsun mesela. Ardından oluşan şekil üzerinde iki köşeden kenar uzunlukları B birim olan ikizkenar üçgen, dik köşede ise kenar uzunluğu B birim olan kare kumaş çıkartılıyor. Kumaş tekrar eski haline getirildiğinde kumaşın bir yüzünün alanının kaç birim kare olduğunu gösteren ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. İki köşeden dediği için şurada iki tane iki, bir, iki tane B birim olan ikizkenar üçgen, bir tane de B birim olan ne kare çıkartılıyor. Şimdi dikkat ederseniz bunları kumaşı tekrar eski haline getirdiğimizde yukarıdan da çıkmış olacak. Yani mesela ben bunu çıkarttığımda bunu buraya getirdiğimde bu da çıkmış olacak. Yani iki tane bundan çıkmış olacak. İki tane de bundan çıkmış olacak. İki tane de bundan çıkmış olacak. Şimdi zaten bunun bir kenarı A birim olduğundan dolayı birinci durumda, yani şu şekil birde, birinci şekilde diyelim biz ona. Birinci şekilde alan ne olmuş olacak? A kare olmuş oldu. Şimdi ben bu B'yi sen tekrar bunu açtığında şöyle baktığında şöyle açtığında şu B'den de yine burada şu da çıkmış olmayacak mı tekrar açtığımızda? Yani ikinci şekilde A kareden neleri çıkarmam gerekecek arkadaşlar? Bir kere iki tane B kareyi çıkartacağım. Yani hangileri? Şununla şu. Bunu da yine aynı şekilde şöyle devam ettirdiğimizde şu şununla gelecek. Yani bu iki tane olduğu için buradan bir B kare gelmiş olacak. Yine aynı şekilde şurada da bir tane B aynı üçgenin tekrar aynısı geleceği için buradan da bir B kare gelmiş olacak. Bir iki B kare daha çıkartacağız arkadaşlar. Ve bu, bu sistemi bu şekilde yaptığımızda A kare eksi dört B kare olarak açıldığındaki yeni alanı gösteren ifadeyi bulmuş olacağız. O da bana cevabın B seçeneği olduğunu söylemiş olacak. Çok güzel, hoş bir soru. Geldik ikiye. Bunları mutlaka size tavsiyem evde kağıtları kesin yapın. Görmek e, bu tip uygulamalı sorularda çok çok önemli. Katlamalı sorularda. A B C dikdörtgen şeklinde bir kağıt ortadan ikiye katlanarak A E F D dikdörtgen oluşturuluyor. A E F D dikdörtgeni ortadan ikiye katlanarak A G H D dikdörtgeni oluşturuluyor. Bu dikdörtgen ortasından bir kenar bir birim bu, bu dikdörtgenin ortasından bir kenar bir birim olan kare kesilip atılıyor. Kağıt tekrar geriye doğru açıldığında kağıdın ön yüzünün geriye kalan alanının cebirsel ifadesinin çarpanlara ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş.
Katladık. iki a kare iki a kare demiş burada. Tamam. Yani şurası iki a kare olacak. O zaman buraları a kareye a kare oldu. Burası gene dört. Yine katladık. Şimdi bunu açtığımızda dört tane çıkacak burada. Fark ettiysen. Çünkü artık ben bir kağıdı şöyle düşün. Katladım. Onu bir daha katladım. Yani bu dört tane şu parçadan olmuş oluyor. Bundan ne yapmışız? Bir birimmiş burası. Tamam diyorsun. O zaman ne olacak? Bu hep açtığımızda yukarıdakinin ortasında da gelecek. Yani şunu şurada şöyle düşünürsen burada da gelmiş olacak. Şöyle ayıralım bak şimdi. Şurada bir tane gelmiş olacak. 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 Bunlar hepsi ne olmuş olacak? Sistemden gitmiş olacaklar. Yani dört birim gitmiş olacak. Bir, buranın alanı birin karesinden ne gelmiş oldu? bir. Şimdi buranın alanı ise dört çarpı dört a kareden dört çarpı dört a kare yani on altı a kare geldi. E ben bunların hepsinin alanının bir birim olduğunu biliyorsam bir, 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 dört tane çıkması gerekiyor. on altı a kare eksi dört. Ne parantezini alabilirim değerli arkadaşlar burada? dört parantezini alırsam dört a kare eksi bir. E dört a kare de iki a'nın karesi olarak yazılır. Bir de birin karesi. Burada bir iki kare farkı olduğunu zaten anlamışsınızdır. O da dört çarpı iki a eksi bir, iki a artı bir olacaktır. O da bana doğru cevabın C seçeneği olduğunu söyleyecek. Yani bir şeyi katlıyorsun ikiye, katlıyorsun. Yani tek parça gibi gözüküyor. Açtığını düşün şöyle. Aslında yapsak mı ki? Şöyle bir kağıt var elimizde şimdi bak. Şöyle bir kağıt var elimizde. Görüyorsun. Kağıt var. Bunu katladık. Şöyle. Artık şunu döndü. Bir daha katladık. Şöyle. Gördün mü? Bak. Şimdi ben bunu açıyorum tekrardan. Kaç parça var? Aynısından bu ilk parçadan bir, iki, üç, dört tane. Mantık bu ya. Bu şekilde düşünebilirsin. Şimdi o zaman cevap C. Mantığı bu. Yani o birden hem burada hem burada hem burada hem burada olduğundan dolayı dört tane azalmış olacak. Geçelim üçüncü sorumuza. Aşağıda şekil birde uzun kenarı kısa kenarının dört katı olan eş dikdörtgenlerden bir kare oluşturulmuştur. Burası x artı y, dört x artı dört y. Bu eş dikdörtgenler şekil ikideki gibi yerleştirilip oluşan taralı bölgenin alanı hesaplanıyor. Buna göre bu hesaplama sonucunda x, y'li terimin katsayısı ne olur demiş. Şimdi bakalım ne olacak değerli arkadaşlar. Şimdi burası dört x artı dört y. Burası da x artı y. Aynı şekilde burası da dört x artı dört y. Burası da x artı y. Yani bir kenarımız ne olmuş oldu buradan? beş x artı beş y oldu. Yani mantık olarak baktığımızda e, burası yani tümünden neyi çıkarmam gerekecek? Bu dördün alanı çıkarmam gerekecek. Veya içinin alanını bulsam da direkt olur aslında. Burası x artı y. Şurada şuraya uzatırsam burası da x artı y. Şurası ne olacak? üç x artı üç y kalacak. Güzel yazalım onu.
Bu kısım ne kalacak? üç x artı üç y kalacak. E ben bunun artık neyini bulabilirim? Direkt olarak alanını, bu çünkü kare. Bak burası da aynı şekilde x artı y. Burası da x artı y. Yine burası da üç x artı üç y olacak. O zaman üç x artı üç y'nin karesini alırsak taralı bölgenin alanını bu şekilde bulabiliriz. Birincinin karesi. üç x'in karesi dokuz x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ki benden soruda bunu istiyor zaten. İkincinin karesi dokuz y kare. Açarsak dokuz x kare on sekiz x y şöyle artı dokuz y kareden x y'li terimin katsayısına gelmiş oluyor. on sekiz. Üçüncü sorumuzun doğru cevabının A seçeneği geldiğini söylemiş oluyoruz. Ve bu testteki son sorumuz arkadaşlar. Yeni nesil son sorumuz. Aşağıda dikdörtgen şeklinde biri sarı diğeri mavi renkli olan iki şeffaf kağıt görseli verilmiştir. Sarı ve mavi renkler üst üste geldiğinde yeşil renk meydana gelmektedir. Sarı renkli karton ok yönünde x artı üç birim sağa kaydırılınca aşağıdaki görüntü oluşmuştur. Şimdi bak burada x birim aralarında mesafe var. X artı üç birim yani üç birim girecek buradan. Son durumdaki mavi renkli bölgenin alanının çarpanlara ayrılmış şekli ax artı iki çarpı x artı b olduğuna göre a ile b'nin toplamı nedir demiş. Şimdi x birim gelmiş. üç birim girmiş buraya. Yani burası üç. Okey. O zaman zaten x artı üç gelmiş. Burayı da ne gelmiş olacak? Direkt olarak düşündüğümüzde. Burası da x artı bir bölü üç olacak. Şimdi mavi renkli bölge alanı bulmak için şu alandan bu alanı ne yapmam gerekir? Çıkarmam gerekir. Onu nasıl bulacağım? üç x artı bir çarpı iki x eksi birden neyi çıkartacağım? X artı bir bölü üç çarpı üçü çıkartacağım. Şimdi bunu açarsam zaten üç x artı bir gelecek. Ha, şu üçü dağıtayım bak, ben açmadan yapabileceğim gibi. üç x artı bir çarpı iki x eksi bir eksi üçü içeri dağıtırsam üç x. üç ile bir bölü üçü çarparsan ne olur? Bunlar götürür bir kalır. Yani aa çok güzel geldi. Ne parantezini alabilirsin? üç x artı bir parantezini alabilirsin. Ortak parantez. Aldığında burada iki x eksi bir tamamını aldığın için bir kalmak zorunda ama arada eksi var. Bir eksi bir daha gelecek. O zaman son olarak da üç x artı bir çarpı iki x eksi iki oldu. Bunu benzetmeye çalışmaya çalışıyorum ama benzemiyor. Ben bir çarpı o zaman açayım bunu. Öbürkünü de açayım. altı x kare eksi altı x artı iki x eksi iki yani altı x kare eksi dört x eksi iki. Bunu da açalım. Ax kare artı abx artı iki x artı iki b. Bu altı x kare eksi dört x eksi iki eşit olacak. A buradan A direkt buradan altı diyebiliriz. Tamam. Çünkü başka x kare yok. iki b eksi iki olacak. B'yi buradan direkt olarak eksi bir diyebiliriz. B'ye eksi bir diyebiliriz.
Acaba yazdığımızda sağlıyor mu ona bakalım. E, altı çarpı eksi bir x dediğimizde burası eksi altı x gelecek. iki x'e topladığımızda eksi dört x uygun olacak. O zaman bunlar bu şekilde toplamlarını istemiş bizden. altı ile eksi birin toplamı beş. Önce direkt benzetmeye çalıştım ama gelmedi. Demek ki bu şekilde de açılabiliyormuş. Yani altı x artı iki çarpı e, x eksi bir. Şunu iki par ha doğru doğru bak şöyle. Bunu iki parantezine aldığında x eksi bir gelecek. Bu ikiyi buraya içeri dağıttığında altı x artı iki x eksi bir. Bazen biz de göremiyoruz bakın arkadaşlar. Ama göremediğimiz zaman bile hemen başka bir yöntem mantığını üretip ne yapıyoruz? Ben ilk defa çözüyorum bu kitabı. Yani çözümlerini sizle beraber kayıt altına yapıyorum. Tabii bazen sıkıntılı soru olduğu zaman kaydı durduruyoruz tekrar. Yani hepimiz böyle yapıyoruz. Sonuçta okulda da böyleyiz yani. Yapamadığımız soruya bakıyoruz, alıyoruz. Sonra hemen aklımıza gelince bir yöntem arkadaşlarımıza iletiyoruz. Ee, o yüzden bol soru çözmelisiniz ve bol soru çözdükçe de zaten geliş, gelişeceğinizi unutmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın. Yeni nesil testi bu şekilde bitirmiş olduk. Doğru cevap da A seçeneği olacaktır diyoruz. Hemen arkasından tiplerle devam edeceğiz arkadaşlar. Önemli bir konu çarpanlara ayırma. Arkasından ikinci derece denklemler var. Ve biliyorsunuz bu şekilde devam edecek. İlk dönem bitmek üzere neredeyse. İlk dönem bittikten sonra zaten ikinci dönemde ne konuları var? Onun sınıf dörtgenler konusu ve katı cisimler konusu olduğunu da söyleyelim. Kendinize çok iyi bakın. Biz de kalmaya devam edelim.